Ha. Nereden? Abo!
Göndereyim bir tane.
Bir tane gönder. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı başladık. Yine yılbaşı video. Oha. Oo! Fenaydı. Yeni videoya hoş geldiniz. Gibi bir şey yapamadım. Şimdi sıradakiler geliyor arkadaşlar. Hangisi şimdi? Glitzer gelsin şimdi o da. Glitzer.
Tamam.
Bir bakalım Glitzer gelsin.
Aa, bu tarafta kaldı.
Tamam. Bakalım. Glitzer. Bakalım. Hatta uçuyorlar milletler. Bizimki de daha hazır değil. Yan be yan. Yan duman götürdük. Ha, yandı. İçine girdi hatta. Bakalım.
Aa, bu kadar mıydı?
Ana ışık yapıyormuş. Skydive'e götürdün mü sen?
Ne?
Acıya götürdün mü sen? Skydive'e ha. Skydive'e gelsin. Abo. Neyse.
Oha.
Oha. Oo! Fenadı. Bizimkine haber ver de görsün.
Görüyor, bakıyor.
Bakmıyor şu an. Televizyona bakıyor. Geliyor. Oo! Dur be, atma be, atma be. Anneyi çağırayım da ben be.
İstemiyor, boş ver.
He. Neyse. Geç kaldı. He. Neyse. Sıradaki. Yine dümdüz gidiyor. Oo!
<laughs>
Şimdi başlayabiliriz. Hadi başla.
Ha, gel. Gel bu tarafa.
Bu ışık atıyor, bu ışık atıyor. Wow. Oha! Oha!
Gördün mü? Bak.
Oha! Oha! Çüş!
Vay.
Oha!
Acayip
Bitti. Aynen. Yanıyor, yanıyor.
Ya,
Şimdi gerçek bataryaya mı?
acayip.
Gerçeğe geldik şimdi. En gerçeği. En fenası. Geliyor, geliyor. Oh!
Ha.
Oha!
Bak. Oha.
Oha!
Çüş. Oha. Çüş. Bitti.
Tamam mı? Dur hadi.
Burada patlatıyorlar.
Acayip ha.
Ötürdüler.
Evet. Başka ne var?
Daha başka ne var? Şundan varmış.
Yani o şey zaten o küçük. Normal bomba atabiliriz istiyorsan.
Atla atalım.
Bunlardan atabiliriz.
İkisini bir daha atalım. Bakalım.
İkisini birden nasıl olacak o şu?
Bilmem.
Orada bak.
<laughs> Bakalım.
Orada durabilirsin. Buradan atabilirsin.
Bir tane bir alalım biz bu.
Daha bir tane şundan atalım.
Bir tane de bundan.
Hı hı. Hemen atman lazım aşkım, tamam.
Biliyorum.
Ha dur bir şey.
Bakalım. Oha.
At. Heh.
Bu. Lan masaya çarptı. La. İyi görünmedi. Çüş. Fena, en fenası geldi.
<laughs> Aa bu şayse koptu.
Oo. Allah.
<laughs> Olur mu ki?
Yapıştırırsan belki olur. Bakalım.
Bak şimdi.
Hop.
Ohohoho.
Düşünse havada patlıyormuş.
Yakın yapayım biraz daha.
At. Havada patlıyormuş. Düşünse şuraya at. Şuraya at.
Heh.
Biraz daha yakına.
Ohoho.
Şuraya atsana şuraya.
Tamam.
Çüş. Görüşürüz bu arada. Birazcık uzağa gitti de. Ne yapıyor musun? Şuraya koy.
Tamam.
Koy ve yak. Koy ve yak.
Tamam.
Yoksa tutturamazsın.
O yaklaşmasan fazla.
Tamam hadi bakalım. Yine geliyor. Öbürler uçuyor. Lan yanmadı. Patlayacak.
Bozuk çıktı o.
Bozuk çıktı gerçek. Bir daha.
Bir büyük o biraz da.
Oha onu koysa şuraya kap. Şimdi Çin'e böyle Çin'e böyle de. Şimdi. Oh!
Oo.
İçini sallıyor.
<laughs>
Şimdi ne var? İki taneyi böyle koyup yaksana.
Öyle ikisi bile yapamazsın o şimdi.
Neden?
İpler çok ince.
Ana. Ortadan olmuyor mu iple?
He.
Oha. Oh. Hop. Hepsi bir yana. Çüş çüş. Oha hepsini yapıyor lan. Hepsini de yapmasana. Dursa oha. Ben de alsam mı? Sıra yine geliyor.
Çok güzeller değil mi?
Ee?
Bir de iki tane büyük atalım gel.
Varsa. Heh. Heh.
Oha. Sandalyenin altına geldi. Milletinkiler görmüyorlar. Direğe geldi. Çüş. Çüş.
Al olsun.
Tamam. Hop buraya koydum. Şundan bir tane atsana daha bozulmuş.
Ha, güzel geliyor.
Aa. Oha, her yerden geliyor. Çüş.
Hemen atmam lazım.
Tamam. Hemen atmam lazım şunu.
Hadi.
Çüş. Al lan. Tutturamadım. Ne? Lan da.
Hadi.
Oha. Keşke havada patlasa be.
Şeyin içine patlatalım mı oğlum?
Ne? Ne?
Vazonun içine bir şey olur mu ki?
Oha. Bir şey olur mu lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Cam patlayabilir de. Bakalım.
Hadi sen şey yap, çek sen.
Tamam. Ben uzaklaştım.
Aa, içinde su varmış, patlamaz. <laughs> Aa, patladı.
Anam. <laughs>
<laughs> Su geldi. <laughs>
Allah. Oha. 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 Gel gel gel.
Bayağı.
Gel gel. Baksana. Bak.
Ay, oo.
Abo. Bir tanesini almışız da. Oha. Geldiler. Hepsi geldiler. Hiçbirini çekemiyorum lan. Daha var mı bize bir şey?
Bizde başka ne var?
Bakalım bize ne var da. Şu var.
He, onu yapabiliriz.
Şunu yapalım. Düştü. Durman da lazım şimdi. Abo. Bu ne be? Bu,
Küçücük değil mi?
aynen. Başka konteyner var mı?
Başka şey kalmadı. Şunlar hep dolu. Bu ne olur acaba? Bunu atsak?
Bu ne? Oha, bu ne?
<laughs> Aa, sopası yok ama. Şöyle yapalım.
Sopası yok.
Şöyle yapalım bakalım. Şöyle.
Oha. Vazo yapacak. Geliyor bak, geliyor. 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 Oha. Oha. Abo. Bakalım öbürkü geliyor.
Bak şey olacak mı?
Sopasız gidecek.
Ateş! Allah bu neydi lan?
Evet.
Geziyormuşum birazcık da. Geziyormuşum biraz.
Evet. Gel.
Bir şeyler var mı da?
Evet.
Bir şey var mı ki?
Bak.
Onlar fena onlar.
Aa.
Herkes en iyi çok fazla olmuş ya.
Aa, orada geliyor bir tane.
Buradan da geliyor. Oo. Oo.
Oo, güzelmiş ha.
Evet, baksana yine. Hop. Şuradan da. Yine geliyor şuradan. Buradan da.
Orada.
Buradan dolduruyor. Dolduruyor. Arkamdan da geldi. Arkamdan da geliyor. Abo. Ay fena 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 olsun. Çüş. Ne oldu ya? Ne oldu ki? Anam. Aa yine geliyor. Geliyor. Anam. Bir ses duydum da anam lan. Üstümüze geliyordu. Üstümüze geliyordu.
Orada geliyor şimdi.
Anam. Yine. Her yerden geliyor. Aa. Oradan da geliyor. Her yerden geliyor. Daha kameranın fazla ışığı yok. Niye fazla ışığı yok ya bunun? Işığı çok az bunun. Oha şurada götürüyorlar. Işığı çok az ya benim kameranın. Oha. Oha. Daha benim kameranın ışığı az bildiğin.
Tamam.
Baksana simsiyah gösteriyor.
Sadece bomba patlayınca
Ya öyle.
Allah.
Aa. Onda net göstermiyor da ayardan belki ya ben. Bir süre sonra onu bir 4K yapıştım. Bilgisayar uçarsa ama belki bu. Çüş. Başka küçük şeyler mi patlatacağız bakalım.
Başka küçük şey.
Bakalım. Uçurdular. Çüş. Kafamıza getirmeyin lan. Kafamıza getirmeyin.
Başka şey kalmadı o. Hepsini harcadık. Bozduk zaten bu kırık.
Şu küçük şeyler yok muydu?
Ne o?
Şu küçük bombalar.
Yok, onlardan kalmadı o şu.
Ama onu attık mı?
Belki bu şey deneyebiliriz ama.
Bu şuraya koy şöyle, okey.
He. Zaten yaklaşma.
Bak. Oraya yap koydu bizimki.
Ha.
Daha oldu.
Yaklaş oradan.
Bu şey, of!
Oho.
Kıvılcımlar bak. Bu yana uçmuş.
Evet.
Kendisini uçmuş. Çok güzel. Efsane. Efsane. Keşke fazla alsaymışız be. Bunlar gibi. Baksana ne kadar patlatıyorlar. Aa, geliyorlar.
Oo.
Oha. Çüş. Oha.
Aa.
Baksana. Oha. Bak bizimkinden. Bizimkinden bu. Bizimkinden geldi resmen. Bizimkiydi. Çüş. Oha. Oha. Her yerden geliyor. Arkana bak, arkana bak.
Evet. Oo.
Abo.
Ha geliyor. Arka arka geliyor bak.
Hayır, batarya bu çünkü. Daha benimki netleştirse güzel olacak. Aslında çok güzel görünüyor. Oo. Aa. Oha. Oha.
Oo.
Oha. Üst üste patlıyorlar. Arkadan geliyor bir de. Yok. Aha, aha bunlar ne lan bu? Abo. Çok güzel ha. Fazla yok. Çüş. Abo. Çüş. Nerede? Abo. Gidiyor.
Ha geliyor.
Abo. Fena da. Bize daha kalmadı be. Fakir olduk.
He he. Çok şey yok. Kimse atmıyor ya.
Bitti.
Hı hı.
Videoyu da bitiren mi de?
Bitirebilirsin aslında ya. Üşümeden hasta olmadan.
Neyse, video kaldı. Fazla konuşmayayım ben, hadi bay.